Müminleri benzettiği bir takım varlıklar vardır. Mesela aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisi şerifinde buyurur ki, mümin altına benzer. Altın nedir? Altın şu anda insanlığın çok değer verdiği, dünya hayatında insan gerek hanımefendilerin süs olarak kullandığı ve her birerlerimizin de birer yatırım aracı olarak kullandığımız çok değerli bir maden. Hatta bazı güzel insanlar için derler ki saf altın gibidir o. Saf altın, yani böyle hiç el değmemiş, topraktan çıktığı şekliyle orijinalliğini muhafaza etmiş saf altın gibidir. Şimdi aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyor ki mümin altına benzer. Ne kadar kirlense de, ne kadar efendim zarar görse de, toz toprak içerisinde kalsa da yine değerinden bir şey kaybetmez. O toz toprak çamur üzerinden gittiği zaman o yine aynı saflığını muhafaza eder. İşte mümin de böyledir. Mümin de böyledir. Günahlara dalabilir. Dünya hayatındaki sıkıntılar, imtihanlar, bela ve musibetler onu efendim bozabilir. Ahlakını bozabilir, kişiliğini bozabilir, fıtratını bozabilir ama en sonunda yine saf altın gibi tertemiz olarak ortaya çıkar. Günah işlese tevbe eder, Rabbine yönelir ve Rabbinin illa men tâbe ve âmene ve amile amelen salihan fe ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Kim de iman eder ve tevbe ederse Allah onun şer kabiliyetlerini hayra tebdil eder. Günahlarını sevaba dönüştürür, seyyiatını hasenata dönüştürür. Ayeti kerimesinde de ifade edildiği gibi sıdkı sadakatle Rabbine yönelir, Rabbinden yardım diler, ondan başkasına asla yalvarmaz, ondan başkasının önünde eğilmez. Sadece ve sadece İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak ona kulluk eder ve ancak ondan yardım bekler. Rabbine hulusi kalb ile yönelir. Rabbim ben yaptım, ettim ama çok pişmanım ya Rabbi. Keşke yapmasaydım der. Rabbine yönelir. Rabbi de bir bakarsınız onun tevbesini kabul eder. Tıpkı ilk orijinalliğindeki saf altın gibi ortaya çıkıverir.